Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başka adamın yani partisine katılacağım. Biliyorsunuz ki ben dün kendim parti yaptım. Şimdi ise başka adamın partisine gideceğiz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve like, like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Şimdi buradan parti nereye gideceğimi seçeceğim. Aa, şuraya gideceğim. Şu kızı çok güzel görseniyor. Biliyor ki böyle parası çok yani. Parası çok olana gidiyorum ben de. Ve gideceğiz. Ee, kimin evine gittik arkadaşlar? Onun evinin tek tek her yerini inceleyeceğiz. Hadi şimdi bekliyoruz. Bakalım nasıl bir yere düştük. Bilmiyorum, ben daha hiç evi görmedim de. Gelin bakalım. Evet, partiye. Partiye buradan arkadaşlar giriyoruz. Az kaldı. Hmm. Bekliyoruz burada. Aa, çok güzel yer. Arkadaşlar bu bir tane saray vardı, oraya benziyor. Evet, orası saray vardı arkadaşlar, galiba orası çok güzel ya. Bura neresi? Bu ne? Elimde bir tane yeşil bir şey var. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi burada oynamalı bir yer. Aa, arkadaşlar bunlar çok pahalı yani. Şeyler değil bunlar. Arkadaşlar para vermiş buna. Gerçek para vermiş. Burada kedimize böyle yatmalı, içmeli, banyo yapmalı falan bir şeyler var ama kedim hala bir şey istemiyor. Ondan sonra bu odası çok sevdim burayı da. O burada gökkuşağı yatakları var. Yer gökkuşağı ve burada çiçekler var. O da gök, gökkuşağına. Her yer burada gökkuşağı arkadaşlar. Çok güzel. Burada e, dolap var. Burada giyinme alanımız var. Burada yine dolap, burada yine yatak. Evet, şimdi e, yatalım mı? Burada birazcık. Evet, şimdi geçelim diğer yerlere. Aa, bu ne? Evet, kapı açılı örtülmekten için, için. Şuraya geçelim. Bura neresi? Aa, bura banyo. Burada banyo var. Burada tuvalet falan var böyle. Ee, şurada elimizi yüz, yumekten ötürü. Şurada yine şura neresi? Burayı bilmedim arkadaşlar. Bilenler yoruma yazsın. Arkadaşlar bu arada kim arkada oynamak istiyor benimle? Bu videomun altına yazsın. İsmim Gülay. Oradan bana istek atın, beraber videoya da çekilebiliriz. Aa, burada balon var. Bu ne? Şu, aa, fotoğraf çektirme yeri. Çektirelim hadi. Cheers. Hadi bir, iki, üç. Cheers. Çok güzel düştük ama hmm, K Y M paylaşamıyorum. Bilmiyorum neden. O zaman biz de çıkarız. Tamam, burada heykellerimiz var böyle. Heykeller var. Şurada oturma alanı var. Bak, oturuyorsun burada. İki kişilik galiba. Ondan sonra burada kılıncı var. Bunu biliyorum zaten. Şurada çiçekler falan var bir sürü. Bura neresi? Bura çocuk banyosu. Evet, çocuk banyosu burası. Ondan sonra çok yer var arkadaşlar. Burada oturma, yemek falan yemeli. Şimdi üst kata geçiyoruz. Arkadaşlar oha yani. Bunlara ne kadar para vermiş ya. Bu gerçek paralar vermiş gerçi buna. Bak, bakar mısınız buradan arkadaşlar? Ata bin, dinozora bindik. Atlı karınca ama bu dinozorlu karınca galiba. Basketbol arkadaşlar gerçekten çok güzel. Nereden aldı hiç bilmiyorum. Ben, o bence diğer güncellemeler falan geliyor. Ben onda bu bunu silmiştim P K'de, o zaman gelmiştir. Burada hediyeler var. Salıncağımız var böyle bir tane. Şu dinozor yere kayıyorsun. Burada çizimler var. Burada da bir tane tatlı ayıcık var. Şimdi çıkıyoruz üst. Arkadaşlar oha yani. Pamuk Prenses'in sarayın bahçesi ya galiba. Aa, arkadaşlar çıktı. Evin sahibi çıktı. Bu arada düz bulmuşmuş saray. Arkadaşlar çıktı evin sahibi. Tamam, o zaman biz de gideriz. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.